Yunus!
Eyvah.
Yunus'um! Çekil oğlum çekil şöyle geçeyim.
Efendim?
Ay Yunus'um.
Ah! Be ne sakar gacısın be.
Be. Üf be Pembe abla.
Sık milyarlık mobilyaya be.
Yunus. Canım bırak şimdi sen milyarlık mobilyaları canım. Bak canım benim derdimin dermanı sensin canım.
Ne oluyor be, iyice azdı mı pembe gacısı?
Yok lan yok. Tahsin manyağı peşimdedir. Şeyini eline almıştır.
Neyini?
Şeyini oğlum işte. Tabancasını öyle gezer arkamda.
E?
Allah! Tahsin abi geldiyse ben saklanayım.
Dur be oğlum. Ben öldüm mü?
E, e.
Bir çaresine bakarız.
Allah Allah, ne olur be.
Şşt, sen karışma.
Çık dışarı koca karı.
Aa, geldi. Yunus kurban olayım kurtar beni ex aşkım.
Kurtarırım pembe ama bir şartla.
Nedir o şartı söyle canım, çekinme söyle ex aşkım benim.
Ben seni bu kurtaracağım ama sen de söz verdiğin gibi Sultan'la Ferhat'ın evlenmesine izin vereceksin.
E. Kabul, kabul, kabul. Yeter ki sen beni kurtar. E.
Çekilin be! Ringo Yunus geliyor ulan!
Aslanım benim.
Aslan abim benim be.
Yürü be baba, kim tutar seni be, hadi.
Gringo. Bari bir sopa alsaydın eline ha, herifin elinde tabanca vardır.
Bu bünye silahtan korkar mı be? Bana silah işlemez be! Bilerek konuş!
E, e.
Babamı hiç böyle sinirli gördün mü Pembe abla?
Yok ulan.
Kesin öldürür adamı.
Yalan.
Yemin ediyorum.
Aslan Gringo be, haydi koş bakayım.
Yaşa baba be!
Ulan Tahsin! Ulan Tahsin! Erkeksen beni asmalı sokakta bek...
Gringo bağır anne, bir daha bağır haydi.
Tahsin! Erkek... Onu yapma artık işte, tamam.
E, e, yaptın mı? İyi tamam haydi geç hadi koş. Koş koş. Koş canım. E.
Babam kontrolden çıktı, kesin vurur.
Nerede?
Ulan Tahsin! Son duanı et! Geliyorum!
Ah benim kontrolsüz gringom koş koş. Boyuna posuna kurban olsunlar gördün.
Bu muhtar çakma kılıkla aletle gacıları korkutmaya utanmıyor musun?
Bu benim bittiğim andır.
Lan gözüme görünme, orana bir delik daha açarım ha.
Görürsün.
Bravo be baba.
Yaşa be.
Yunus.
Bravo, bravo.
Yunus'um.
Hadi.
Erkekim. Kontrolden çıkan gringom benim. Ah kurban olsun Pembe sana.
Erkeğinim tabii. Hele şu çocukları bir evlendirelim.
Canım. Eh.
Sonra da biz evleneceğiz seninle.
Ya senin gibi aşim bir erkeği ayır denebilir mi be? Evlenelim valla. Yunus. Kılların gene uzamış görmeyeli lan canım benim. Kurban olsun sana pembe.
Ferhat, plan işe yaradı be.
Ayağın halı.
Anamın zengin kocadan dili yandı. Lafını bile etmez artık. Ha?
En güzeli ne biliyor musun? Evlenmemize izin çıktı şahanem. <laughs>